Hizmete devam edebilmek için Altıeylül Belediye Başkanlığı'na bağımsız olarak aday olma irademi ortaya koyuyorum. Hizmete devam edebilmek için Altıeylül Belediye Başkanlığı'na bağımsız olarak aday olma irademi ortaya koyuyorum. Sevgili hemşehrilerim, değerli vatandaşlarım, malumlarınız olduğu üzere otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Altıeylül ilçemizde belediye başkanlığına mensubu olduğum AK Parti'den yeniden aday olma irademizi bugüne kadar yaptığımız hizmetlerle güçlü bir şekilde ortaya koyduğumuz halde bu mümkün olmadı, gerçekleşmedi. Bu durumun netlik kazandığı andan itibaren güzel temennileriyle, dualarıyla ve destekleriyle yanımızda olan bütün hemşerilerime saygılarımı, sevgilerimi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Geçtiğimiz günlerde kısa bir video ile sizlere seslenmiştim. O video ile sizlere seslenme amacım, partimiz tarafından aday gösterilmememize, partimizden bir başka arkadaşımızın isminin ilan edilmesine rağmen hangi mihraklar tarafından dizayn edildiği herkesin malumu olan bazı çevrelerin bize saldırmasına bir tepki koymaktı. Orada da milletin hakkına, hukukuna, yetimin, öksüzün hakkına sahip çıktığımızı, vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin emanetlerine ihanet etmediğimizi, onların boyunlarını büktürecek hiçbir işin ve işlemin içerisinde yer almadığımızı ifade etmiştik. Bu süreç içerisinde vatandaşlarımızdan çok yoğun destek mesajları aldık. Birçok vatandaşımız bizzat gelerek ya da çeşitli iletişim vasıtaları ve farklı mecralardan yanımızda olduklarını ifade ettiler. Bize desteğini esirgemeyen bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bugünkü siyasi rekabet sürecinde önümüzde kazanmakla ilgili farklı seçenekler elbette var. Fakat o seçeneklerde siyasi ahlakımız gereği kalbimizi mutmain kılmıyor. Kazanmak için her yolu mübah görme anlayışı ile Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yürüyüşüne, mücadelesine, davasına zarar verecek hiçbir yaklaşım içerisinde olmamız söz konusu değildir. Her kim nasıl bir tutum ve davranış içerisinde olursa olsun, bizim yerelde yaşanan sıkıntıları genele aksettirecek şekilde bir hata yapma lüksümüzün olmadığının farkındayım. Tabii bu süreçte bağımsız aday olarak veya farklı partilerden aday olmamız yönünde önerilerde bulunan birçok vatandaşımız oldu. Gündelik siyasi rekabetin doğal akışı içinde kazanma, kaybetme ya da kaybettirme gibi alternatif yöntemlerin izlenmesi mümkün olmakla birlikte bizim siyasi ahlakımız gereği kaybettirmeye yönelik bir iş ya da işlemin içerisinde olmamız asla söz konusu olamaz.
Bugüne kadar hiçbir niyet beyanımız, talebimiz ya da girişimimiz olmamasına rağmen şahsımıza teveccüh gösterip partilerinden aday olmamı isteyen tüm siyasi partilerimize çok teşekkür ediyorum. Sevgili vatandaşlarım, ilçemizde yaşayan her görüş ve çevrede siz değerli hemşerilerimizin şahsımıza göstermiş olduğu bu partiler üstü yoğun ilgi ve hizmete devam beklentisine bir cevap verme sorumluluğumuz gereği yeni bir karar almış bulunmaktayım. Yıllardır aynı yolda yürüdüğüm partim tarafından aday gösterilmediğim ilan edildiği günden itibaren şahsımıza gösterilen destek ve çağrılara cevap verme zorunluluğum ortaya çıkmıştır. Bu nedenle Altıeylül ilçemize ve siz değerli vatandaşlarımıza hizmete devam edebilmek için Altıeylül Belediye Başkanlığı'na bağımsız olarak aday olma irademi ortaya koyuyorum. Duruşumuzdan, yolumuzdan, yönümüzden sapmadan sizlerin desteğiyle bu hizmet yarışına girmiş bulunuyorum. Bu nedenle iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde desteklerinizi bekliyorum. Bize gösterdiğiniz yoğun ilginizi devam ettirdiğiniz ve şahsımı yeniden bu göreve layık gördüğünüz takdirde hizmetlerimize yenilerini ekleyerek daha güzel, daha huzurlu bir kentin inşasının gayreti içerisinde olacağız. Bu vesileyle bizi geçtiğimiz dönem altı Eylül'den aday göstererek bu millete hizmet etme şerefini bahşeden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, yaklaşık yedi yıldır birlikte yürüdüğümüz partimizin il ve ilçe teşkilatlarına, kadın ve gençlik kolları teşkilatlarına, mahalle başkanlarına ve yönetimlerine, milletimize birlikte hizmet ettiğimiz bütün muhtarlarımıza, yine yaklaşık yedi yıldır birlikte çalışmaktan gurur duyduğum mesai arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle bir kez daha bu süreçte bizimle birlikte yürüyecek olan siz değerli vatandaşlarıma teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.